Bizim işyerine bir vatandaş geliyor. Ben Allah'tan başka kimseye inanmıyorum diyor. Bunun akıbeti ne olur? Ben dedim ki eğer Resulullah Efendimiz olmasaydı 70 bin alemi yaratmazdı dedim. Bu nerede geçer? Aydınlatır mısınız?
Allah razı olsun. Ben bir tek Allah'ı tanıyorum demekle kimse mümin, Müslüman olmuş olmaz. İmanın şartları vardır. Allah'a, kitaplarına, meleklerine, Resullerine, ahirete iman etmek gerekiyor. Yoksa sadece Allah'a iman ediyorum, Allah'ı dinliyorum demekle Allah'ı dinlemiş olmaz. Müşrikler de kendine göre Allah'a iman etmişti. Bununla beraber Allah buyurur ayet-i kerimede, onlara sorsan, yeri kim yaratmış, göğü kim yaratmış, yağmuru kim yağdırıyor, sizi kim yaratmış, sizi kim rızıklandırıyor, kim varlığı varlıkta tutuyor diye sorsan, onlar Allah derler. Öyleyse nasıl böyle döndürülüyorsunuz? Allah'ı dinlemek demek, Allah'ın vahyettiğini dinlemek demektir. Bu durumda Allah eğer peygamberime tabi olun dediyse, de ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin dedi. Peygamberine tabi olmadan hiç kimse mümin olmaz. Peygambersiz din göndermemiştir Allah. Kitapsız din göndermemiştir. Kitabı peygamberiyle gönderiyor, peygamberi iman ediyor. Bununla beraber olduğu gibi kitaba uyuyor, kitap onda diriliyor, canlanıyor yani. Canlı kitap, canlı Allah'ın kitabı, Kur'an oluyor. Ve bize örnek oluyor. Yoksa öyle sadece ben Allah'ı dinliyorum demekle kimse Allah'ı dinlemiş olmaz. Bu kendini kandırmaktır. <clears throat> Bir de ne dedi kardeşimiz? Allah, Resulullah Efendimiz'in yüzü suyu hürmetine 70 bin alemi yaratmış dedi. Ya da <clears throat> bunu daha bir hadisle anlamak gerekir. Evet, öyle buyurdu. Allah, kutsi hadiste Resulullah Efendimiz'e levlake levlake lemma halaktu eflak buyurdu. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Alemleri yaratmazdım. Alemlerin sayısını Allah biliyor. 70 bin demek, 70 bin bir sayı değildir. Çokluğu ifade eden bir sayıdır. Sayısını ancak Allah bilir. Allah bu alemleri onun yüzü suyu hürmetine yaratmış demek doğru değildir. Bu yanlış bir kelimeydi. Kelimeyi doğru anlamak gerekir. Önce hadisi doğru anlamak gerekir ki doğru anlamış olalım. <clears throat> Hadisin devamı vardı. Evet. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım buyurdu. Ama buyurdu ki, ondan önce Allah'ın ilk yarattığı nur benim nurumdur. Sonra, <clears throat> yani hakikati Muhammediye'dir. Sonra Allah bütün ruhları ondan yarattı. Aynı ile yarattı. Bir parça olarak değil, aynı ile. Yani onda ne varsa insanda o vardır. Her bir insanda o vardır. Aynı ile ondan yaratmış. Bu ruhlardan Allah çokça yarattı buyurdu. Sayısını Allah biliyor. Sonra Allah buyurdu. <coughs> Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Her bir ruha tek tek söylemiş oldu. Bir tek ona söylemedi. Bütün insanları her bir ruha tek tek söylemiş oldu. <clears throat> Her bir insanın bunu böyle anlaması gerekir. Mesela yani önce Hazreti Adem dünyaya geliyor, Resulullah Efendimiz yok. Her şey ona hizmettedir. Hizmet ediyor. Onun için yaratılmış oldu yani. 100 insan varsa 100 insana hizmet ediyor. Dolayısıyla o hitabı bir tek Resulullah Efendimiz'e değil, o hakikati Muhammediye'ye değil, ondan yaratılmış olan bütün ruhlara birden söyledi bunu. Her bir insan bu şerefe layıktır dedi. Her bir insan kendini, evet, o hakikati Muhammediye'den yaratılmış, aynı ile yaratılmış Allah'ın nuru olarak bilmesi gerekir. Yoksa sanki Allah bir kul yaratmış, sonra her şeyi onun için yaratmış. Bu doğru değil. Bu bakış yanlış bir bakıştır. Dolayısıyla diğer insanlara, yani meleklerin secde ettiği o bütün Allah'ın ruhundan nefettiği insanlara haksızlık ve hakaret olur, küçümsemek olur. Birini öne çıkarıp gerisini arkasına almak olur. O öyle değildir. Evet, en önde biri vardır ama hepsi aynı şerefi taşıyor. Allah hepsine aynı şerefi bahşetmiştir. Hadisi böyle anlamak gerekir. Allah her şeyi bana ikram etmiş demesi gerekir. Öyle buyurdu, yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsini insanın hizmetine verdim. Her bir insan tek tek Allah beni yaratmış ve her şeyi benim için yaratmış, beni imtihana tabi tutuyor. Diğer kulü, evet, onu da öyle imtihana tabi tutmuş, o onunla Rabbi arasındaki bir muameledir. Herkesin kendine bakması gerekir. Herkesin kendini aynı şekilde Resulullah Efendimiz'in gördüğü gibi, her bir peygamberin kendini gördüğü gibi görmesi gerekir.
Ayrı değil. Melekler bana secde etmiş demesi gerekir. Adem'e değil. Adem dedi, sonra Allah insan dedi. İnsana secde ettirdi dedi. Onun için her bir insan kendi Allah'ın kendisine verdiği kıymeti, değeri, şerefi bilmelidir. Allah her bir insana levlake levlake lemma halaktu eflak demiştir. Her şeyi onun hizmetine vermiştir. Melekleri ona secde ettirmiştir. Ona bu şerefe layık ol. Ben sana böyle bir şeref bahşettim dedi. Hadi sen de bu şerefe layık ol. Hadi sen de bana abd ol. <clears throat> Sana bu ikramımdan dolayı iman et. Aşık ol. İmtihan olarak her neyi verdimse, canın buna dahildir. Hadi bu şerefe kurban et. Bu sevgiye, benim sana olan bu sevgime kurban et dedi. Fani olanı kurban edip, baki olanı al. Evet, böyle sadece onun Resulullah Efendimiz'e söylenmiş olduğunu anlamak doğru değildi. Bu her bir insana tek tek söylenmiş. Buna beraber sadece meleklerin Adem'e, Hazreti Adem'e secde ettiğini zannetmek doğru değildir. Bütün Ademlere, Allah'ın nefettiği, ruh nefettiği bütün Ademlere secde edilmiştir. Buna beraber Allah ben sizin Rabbiniz değil miyim? Hitabına her bir Adem'in tek tek muhatap olduğunu öyle buyurdu. Adem'in sırtından zürriyetini alıp onları şahit kıldık. Her bir Adem'e tek tek hitap edip ben senin Rabbin değil miyim? Evet. Hitap toptan geliyor ama her bir Adem'e tek tek geliyor. Onlar da karu bela şehidna. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin ve biz buna şahidiz. O safhadan hepimiz geçmişiz. Bütün mesele bunun farkında olmaktır. Zaten vuslat yolculuğu demek bu demektir. Geldiğimiz yere geri dönmek demektir. Allah'ın bize bahşettiği o şerefe layık olmak demektir. Tekrar meleklerin secde ettiği varlık olmak demektir. Allah'ın her emri, her muamelesi karşısında kâlû belâ şehidna. Evet sen benim Rabbimsin ve sen neyi emrediyorsan öyle yaparım. Ancak o zaman kâlû belâ şehidna demiş olur. Evet, bununla beraber Allah ona levlâke demiş, sonra varacağı yerde ona bir daha söyler. Kendi hakikatine varınca, evet, hakikati Muhammediye'ye varınca bu hitabı bir daha alır. Oraya varanlar bu hitabı alır. Sen olmasan, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım hitabını bir daha alır. Her bir kul.
Her ne ki Resulullah Efendimiz'e varsa, peygamberlere varsa, Adem'e varsa, o her bir insana tek tek vardır. Bütün mesele bu şerefi kabul edip gereğini yapmaktır. Yapmayanlar bu şerefi kaybeder. Evet, inşallah anlaşılmıştır.